Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberken bugün de an itibariyle klan oyun ödülleri açıklandı. Onlara sizlerle beraber bakacağız. Ne noktada olduğumuzda ve genel durumunu da beğenip beğenmeyeceğinizi yorumlardan bekliyor olacağım. Hiç de vakit kaybetmeden klan oyunlarına geçelim arkadaşlar. Evet, bu ayki klan oyun ödülleri karşımızda. 22'sinde başlayıp 28'inde bitiyor. Direkt sizin gözünüz kitaba gidiyor. Kitaptan başlayalım o halde. Bu ay arkadaşlar kahraman kitabı vermekte. Rün olarak da iksir rünü bizimle olacak. Hemen sola doğru kaydığımız esnada ise gördüğünüz gibi 2 adet araştırma iksiri bizi bekliyor. Daha sonracıma bir adet burada inşaat iksiri, arkasından 40 yeşil taş veyahut 4 tane duvar yüzüğü alabilirsiniz diyeceğim ama gidip de 4 duvar yüzüğüyle de uğraşacak değilsiniz eminim. Orada 40 yeşil taşınızı alırsınız. Daha sonracıma bir adet engel küreği var. Onu da alıp ister 50 taşa satarsınız, ister köyünüzün içerisinde özel bir öge varsa onun da yerinizi değiştirirsiniz derken birinci sırada da 20 yeşil taş veyahut burada bir adet eğitim iksiri bizi bekliyor. 4000 puanı tamamladıktan sonra bu ödüllere erişeceğiz. Ekstra da bir ödül alabileceğiz. Bunları biliyorsunuz zaten. Bu ayki ödüller bu şekildeydi. Peki sen ödülü nasıl buldun kardeşim? Yorumlara bekliyor olacağım ve bu akşam canlı yayınımız olacak. Muhakkak canlı yayını kaçırma diyelim. Gerçi bugün perşembe oluyor. Cuma günüydü yayınımız arkadaşlar. Salı, cuma, pazar günleri canlı yayınımız oluyor. Akşam 8.30'dan sonra bilginiz olsun. Hepinizi yayına da bekliyor olacağım diyorum. Görüşürüz. Bay bay.